Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi bu yıl ilki Azerbaycan'da olmak üzere ikinci kez Samsun'da düzenlenecek olan Havacılık, Teknoloji ve Uzay Festivali Teknofest'e katılacak. 360 derece uçuş deneyimi yaşatacak bir teknolojiye ilk kez standında yer verecek olan Tusaş geçtiğimiz aylarda Azerbaycan Teknofest'te sergilediği Milli Muharip Uçak Sanal Gerçeklik Simülatörünü de ilk kez Samsun'da festival ziyaretçileri ile buluşturacaktır. Deneyim alanları ve kariyer standlarının yanında Geleceğin Yetenekleri programı kapsamında gelişim atölyeleri etkinliği de düzenlenecektir. Minikleri de festivalde unutmayan Tusaş, her gün festivalin ana sahnesinde Hürkuş ve Gökbey müzikalini 4-7 yaş arası çocuklarla buluşturacaktır. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yerli imkanlarla özgün olarak geliştirilen Anka, Aksungur, Hürkuş ve Gökbey'in gösteri uçuşları ile göğüsleri kabartacağı festivalin statik alanında MMU, Hürjet, Aksungur, Hürkuş ve Gökbey platformlarını da sergileyecek. Maketlerin yer alacağı standta Anka ve Aksungur'a el salla etkinliği de olacaktır. Standta aynı zamanda uçuş deneyimi yaşatacak simülatör ve MMU'nun sanal gerçeklik simülatörü de yer alacaktır. Staj programları, lisans bitirme projeleri programı, yüksek lisans ve doktora bilimsel araştırma programları, mühendis geliştirme programı, işe alım süreçlerimiz ve ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerine yönelik yürütülen programlar hakkında ziyaretçilere bilgi sağlanacak olan bölümler de standta yer alacaktır. Geleceğin Yetenekleri programı kapsamında Gelişim Atölyeleri adıyla gerçekleşecek etkinlikte Hürkuş, 6-10 yaş aralığındaki ve Hezarfen, 11-14 yaş aralığındaki çocuklara robotik kodlama konusunda etkinlikler düzenlenecektir. Etkinlik sonunda katılımcılara katılım belgesi verilecektir. Teknofest hakkında görüşlerini paylaşan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Havacılık, uzay ve teknoloji sevdalısı gençlerle bir kez daha buluşacak olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Standımızda yer alacak olan deneyim alanları ile gençlerimizin havacılık hayallerine dokunacağız. 30 Ağustos tarihinde başlayacak olan Teknofest'in bağımsız savunma sanayimizin inşasına devam ettiğimiz bu günlerde gençlerin teknolojiye olan tutkusu ve azmine büyük katkı sunacağına yürekten inanıyorum ifadelerini kullandı. Bu yılda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi sponsorluğunda gerçekleşen helikopter tasarım yarışması ödülleri, 30 Ağustos 4 Eylül tarihlerinde Samsun Çarşamba Havalimanı'nda gerçekleşecek Teknofest'te sahiplerini bulacaktır. Daha güncel bilgiler için takipte kalın.